Testin 15. sorusu. Düzgün beşgen vermiş. BDF doğrusal. BD eşittir EF demiş arkadaşlar. Şu şuraya eşittir demiş. Buna göre alfa kaçtır? Düzgün beşgenin en sevdiğim özelliği şudur arkadaşlar. Köşegenleri birbirine eşittir. Yani şunu da birleştirirsen bu köşegen çift çizgi olduğu için burası da çift çizgi olur arkadaşlar. Dolayısıyla çizdiğim, yani oluşturduğum BEF üçgeni ikizkenar üçgen gelir şurası bakın. Görüyor musunuz? Evet. Peki bir özellik daha. Çizilen köşegenler şu köşedeki B açısını 3 eş parça ayırır. Yani 108 3'e bölün arkadaşlar. 36, 36, 36 diye ayırır. Evet. Şimdi arkadaşlar burası 36, şurası ikizkenar olduğu için şu açılar 72 72 ayrılıyor. 180'e. Şuradan ikizkenarlıktan şurası 36, burası da 36. Büyük ikizkenarlıktan. Şurada bakın iki iç açının toplamı şu dış açını vereceği için, yani 72'yi vereceği için gene alfa kaç gelir arkadaşlar? 36 gelmiş olur. Doğru cevap E şıkkı.